Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Onlar ki zekatlarını verirler. Onlar ki iffetlerini korurlar. Ancak eşleri ve ellerinin altında sahip olduğu cariyeler hariç, bu ilişkilerinden dolayı kınanmış değillerdir. Şu halde kim bunun ötesine gitmeyi isterse, işte bunlar haddi aşan kimselerdir. Ve yine onlar ki emanetlerini ve ahitlerine riayet ederler. Ve onlar ki namazlarını muhafaza ederler. İşte bunlar varisleridir. Firdevs'e varis olan bu kimseler orada ebedi kalırlar. Azim olan Allah doğru söyledi.